Sürpriz oldu. Bir şok yaşadılar, değil mi?
Çok sürpriz. Yani dedin ya biraz önce, oh dediler mi?
Hmm.
Bence ah.
Demediler, o kaldı.
Bence ah diyenler daha fazla. <laughs> Büyük kitle ah diyerek çıktı çünkü.
Ah dediler, değil mi? Evet, evet.
TYT korkunç şaşırttı.
Hı hı.
Matematik soruları inanılmaz problemlerle dolu ve işlem son derece fazlaydı. Ve 2 milyondan fazla öğrenci son soruyu göremedi.
Evet.
Yani tabii ki her zaman
Yani o artı 30 dakika olmasaymış zaten mümkün değilmiş yani.
mümkün değildi. Aynen öyle.
Mümkün değilmiş. Evet.
Ona rağmen matematikten kaynaklı bir sürü branşa bakamayan öğrencimiz oldu.
Hı hı.
Öğrenciler oldu.
Matematik çok zordu.
Çok zorladı öğrencileri. Ama yani bu bir sıralama yarışı. Bunu hep ifade ediyoruz.
Hı hı.
Üzülen, yani bu, şimdi herkes bunun bir kriz olarak değerlendiriyor. Ben de krizlerden fırsat çıkartabileceğini düşünen bir adamım.
Hı hı.
Her zaman böyle bu. Şimdi pandemi sürecinden sonra, bunu da konuşuruz biraz sonra ama pandemi sürecinden sonra çok fazla öğrenci zaten sınava demoralize girdik. Yani 1-0 yenik başladı. Kopanlar, <clears throat> çok görmediğimiz şeyler görmeye başladık o süreç içerisinde.
Haklılar. Çok zor bir seneydi. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla çok fazla öğrencinin sınavı kötü geçmiş olabilir ama toplam sıralama içerisinde baktığımız zaman o kötü dediğimiz kavramın aslında kötü olmadığını da görebiliriz.
Evet.
Çünkü bu bir sıralama yarışı.
Çoğunluk çünkü aynı sınavda aynı zorluğu yaşadı.
Aynen öyle.
Mesela Serkan'ın full çeken, full yapan matematikte bir sürü öğrencisi yapamadı, değil mi?
Yani aynen. 10 boş yapan, 8 boş yapan öğrenciler var.
Hmm.
Tabii ki yapan her zaman var. Yani bakın bu yani son 50 yıldır her zaman çok iyi yapanlar vardır. Bu tartışmasız bir gerçek.
Evet. Onlar ayrı bir grup. <laughs>
Aynen. O ayrı bir case ama temelde sıralama dediğimiz, standart sapma dediğimiz şey topluluğun yapılma oranına göre şekilleniyor. Ve bir sorunun değerliği, puanın, yani bir sorunun daha değerli olması ya da daha az değerli olması toplam yapılma oranlarıyla gerçekleşiyor.
Evet. Çok yapıldıysa değeri düşüyor, az yapıldıysa değeri yükseliyor.
Yani şöyle bir veri yok elimizde. Şu kadar net yapan öğrenci tıp fakültesine gidecek. Bu bir yani kesin kaide gibi bir gerçeklik söz konusu değil.
Hı hı.
Biz şöyle bir gerçeklik var elimizde. Diyoruz ki Türkiye'de 49.854. olan çocuk tıp fakültesinde bir yere yerleşebilir diyoruz. Bakın sıralama, hiç puandan bahsetmedim, hiç netten bahsetmedim.
Evet.
Dolayısıyla şu anda karar vermek için doğru bir zaman değil bence.
Evet. Panik olmayın çünkü gerçekten sınav ile ilgili tüm yorumlar böyle.
Evet.
Yani herkes zor olduğunu, süre yetiştiremediğini, tahmininden daha az net çıkardığını söylüyor.
Afaki, yani çok afaki. Yaptığını.
Bu demektir ki çoğunluk böyle ise yani siz çok da kötü durumda olmayabilirsiniz.
Evet. Evet. Bir ikincisi, onu eklemek istiyorum.
Psikolojik olarak sınava öylesine giren büyük bir kitle oldu bu sene. Yani bu rakamlar belki 400 binden bile fazla olabilir. Yani bu işte uzaktan eğitimle bir noktaya gelmeye çalışan kitleler sürecin belli kısımlarında demoralize oldular, bırakanlar oldu, koptular psikolojik olarak, acaba bu sene olmayacak mı dediler.
Koptular, yarıştan koptular. Evet.
Halbuki aslında bir fırsat yılı da bu sene. Niye fırsat yılı? Çünkü çok fazla konu sistemin dışına itildi.
Evet ve zor konular.
Evet, o bir sürü zor konu ortadan çıktı yani ve sınavda onlardan soru da gelmedi ayrıca.
Evet.
Dolayısıyla iyi hazırlık yapanlar ve süreçten psikolojik olarak kopmayanların ben kazanacağını düşünüyorum.
Ve büyük fırsatlar çıkabilir.
Evet, bakın puanlarda ciddi oynamalar olabilir. Yani üniversite tercihleri çok iyi dinlesinler bizi.
Bu yıl biraz sürprizlere gebe.
Çok dikkatli, çok dikkatli tercih yapacağız.
Biz evet her gün devam edeceğiz.
Bu bizim için çok önemli. Ama mevcut sıralamalar şu anda bize bir şey ifade etmiyor.
Evet.
Onu bileceğiz.
Yani sevgili arkadaşlar, şimdi kimse müneccim değil. Şimdi ben mecrada, internet mecrasında şöyle şeyler görüyorum. İşte şu kadar net, şu kadar sıralama alırsın ve şuraya girebilirsin gibi. Hani bunlar gerçekten falcılık. Şu anda onlara itibar etmeyin. Hani bu sene biraz farklı bir sene. Sıralamalar da değişecek diye düşünüyoruz. Ama biz 13 Temmuz'dan itibaren Haber Global'de her gün olacağız. Burada da her gün yayınlar yapacağız akşam. En akıllı tercihi beraber yapacağız. Şimdi çok panik havanız var. Panik olmayın. Panik olmak için henüz çok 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 erken.
Bir şey anlatacağım. Bana bir dakika müsaade. Bunda bu ilk yani YKS sistemi, bu TYT ve AYT'nin ilk uygulandığı sistem, puanlar dönüşümünü elimizde yoktu. Yani neye göre tercih yapacaktık? Bir önceki yılın verileriyle şimdiki veriler tutmuyordu ve o zamanlarda insanlar böyle saçma sapan simülasyonlar, hatırlarsın.
Evet, evet. Ne kadar uyarmıştık değil mi?
Simülasyonlar yapıyorlardı. Çok uyardık. İşte şunu şöyle çarpın, buna bölün, bilmem ne.
Evet.
Bunu yapanların hepsi kaybetti.
Evet.
Yani ilk 20 tercihine yerleşemeyen binlerce öğrenci oldu. O yüzden bizi izlesinler.
Evet.
Doğru bilgiyi vereceğiz onlara o zaman.
Sayılar çıkacak, kontenjanlar belli olacak, sıralamalar belli olacak.
Evet. Evet.
Ona göre bilimsel çalışmalar yapacağız. Ona göre yapacaksınız. Şu anda ben bakıyorum, o liste oluşturuyorlar sıralamaya.
Aynen.
Yok öyle bir şey. Onların hepsi yanlış. Hani hiçbir veri yok çünkü.